Evet, öncelikle bütün TRT çalışanlarına buradan selamlarımı iletmek istiyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Çünkü hayat evde ve televizyonların başındayız bütün millet olarak. Malum her şey internet üzerinden ve özellikle application'lar üzerinden dönen bir hayatın içerisindeyiz. Kütüphanelerimiz, Kültür Turizm Bakanlığı'nın 1200 civarında kütüphanesi var ve burada 4 milyondan fazla insanımızla buluşuyorduk. Ama şu anda kütüphaneler malum kapanınca onlara nasıl hizmet verebiliriz, hizmeti nasıl götürebiliriz? Bunun için bir hazırlığımız oldu. Hazırlığımızda ben buradan hemen göstermek istiyorum. Kütüphanem Cepte diye bir application'ımız var. İçinde de binlerce kitabımız var. Bu binlerce kitabımızdan vatandaşımız, kitap severler, vaktini evde geçirmek zorunda olan bütün vatandaşlarımıza Kültür Turizm Bakanlığı'nın kütüphaneleri olarak böyle bir hazırlık gerçekleştirdik. Buradan gün içerisinde önereceğimiz kitaplarımızı da ön plana çıkartmak üzere ilgililere, vaktini geçirmek isteyenlere, evde kalan bütün vatandaşlarımıza böyle bir katkımız olsun istedik. Umut ediyorum bu önümüzdeki günlerde boş alan vakitlerimizde Kütüphaneler Yayımlar Genel Müdürlüğü olarak kültür hayatımıza, evlerimize taşımak üzere böyle bir katkımız da olabilecek.
Peki efendim, aslında son derece önemli bu söyledikleriniz. Şimdi evde oturuyoruz ve biraz bir şeyler okumak istiyoruz. Belki de hep yıllardır şikayet ettiğimiz bir konu vardı bizim. Neydi? Biz diyorduk ki hep ya özellikle büyük şehirlerde hayat son derece yoğun geçiyor. Kendimize zaman ayıramıyoruz. İşte oturup iki satır okumak istiyoruz ama vaktimiz yok. Şimdi o vakit bolca var. Bir kez daha tekrar edecek olursak ben evde oturuyorum şimdi ve birkaç kitap okumak istiyorum ve online olarak da bu noktalara erişim sağlamak istiyorum. Bu uygulamaya nasıl erişeceğiz?
Yani bu çok basit. iOS'tan ve Android'den Kütüphanem Cepte uygulamasını arıyoruz. Normalde Android Market'ten, iOS'tan ve karşımıza hemen iki tane seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerin ikisi de bizi Kültür Turizm Bakanlığı'nın application'ına getirmiş oluyor. Ben buradan hemen göstermek de istiyorum. Burada girdikten sonra artık binlerce kitabın olduğu büyük bir kütüphanenin içerisindeyiz. İşin güzel tarafı hemen raftan indirdiğimiz gibi indiriyoruz ve cihazımızda bu kitap kalıyor ve biz onu belli uzunca bir zaman okuyabiliyoruz ve seçeneklerimizin içerisinden seçip seçip istediğimizi raftan indirebilmiş oluyoruz. Ayrıca kütüphanelerde gerçekleştirdiğimiz etkinliklerimiz oluyordu. O etkinliklerimizi de yine aynı şekilde internet mecralarından, sosyal medyadan takip etmemiz mümkün.
Sayın Demircan çok teşekkür ederim efendim. Son derece kıymetli bir uygulama olmuş. Biz de evinde kalacak bütün vatandaşlarımız için bir kez daha altını çizelim. Teşekkür efendim katkınız için.
Belki son bir cümle şunu söyleyebiliriz. Üzerinden vaktimiz varsa bir dakika daha. Şunu söyleyebiliriz.
Buyurun.
Kütüphane haftası gelecek pazartesiden itibaren başlıyor. Belki TRT'mizde gelecek haftayı daha yoğun geçireceğimiz güzel bir hazırlığın da içerisindeyiz. Sanıyorum Kütüphaneler Yayınlar Genel Müdürlüğü olarak önümüzdeki hafta toplumla çok daha güzel mecralarda buluşma fırsatımız olacak. Bu anlamda TRT'ye ve bütün çalışanlarına teşekkürlerimizi buradan sunmak istiyorum.